Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum.
Merhaba Orta Dünya severler. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Yanımda Ayrık Vadi'nin Lordu Elrond ve Demirtepe'lerin Lordu Ironfoot değil.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Evet dostlar, yeni bir video ile tekrardan arkadaşlara güzel bir sunum yapacağımızı düşünüyorum.
Evet, çok acayip bir kapışma diyebiliriz yani. İkisi de iki ırkın pehlivanları yani. Hani Eomer desen hani bir güven yani.
Aynen öyle.
Eomer'in yanına gitti hani çocuğu falan Eomer'in yanına gitse Eomer'in yanındaysa güvendedir falan derler yani. <laughs> Eomer'in yanındaysa kimse karışmaz.
Ya
Boromir amcasının yanında.
Boromir rahmetle ve özlemle anıyoruz.
Çok kudretli Boromir. Kalkanları birbirlerine vuruyorlar ya.
Yani iki üstün ırkın iki üstün savaşçısı. Hani bir nevi şuraya bir elf koysan sırıtırdı mesela ama iki insanın kapışması.
Evet. Aslında aynı zamanda iki sert adam ha yani.
Evet.
Evet. Biri yaşlı biri genç. Yani kondisyon bakımından Eomer'in kazanabileceğini düşünüyorum.
Bence o kadar yaşlı değil ya.
Yani o 30 o da 27 falandır yani.
Yok ya, arada vardı ya yine yaş farkı. Yok mudur? Onun tipinden yaşlı olduğu belli Boromir'in ya.
Ama Boromir çok çekmiş. Babasından dolayı çok çekmiş.
Ya aç kaldı, susuz kaldı. Neler çekti bu adam?
İçkiyle mücadele etti bu adam.
Dilendi.
İçkiyle mücadele.
Boromir'in fedakarlığı tüm elf ırklarını toplasan, yani tüm elflerin alt ırklarını dahil, herolarından köpeklerine kadar böyle bir fedakarlık yoktur ya.
O zaman beni sinirlendirdin şu anda. Ben burada bir Eomer olarak hiçbir savaş kaybetmemiş bir Eomer olarak savaşı başlatıyorum arkadaşlar.
Düdük çaldı.
Hadi bakalım.
Borazan.
Bu bıçağı tut bakayım. Hadi Boromir. Hadi Boromir.
Eomer çok güzel kılıç sallıyor ama Boromir kalkanıyla alıp fırlattı.
Bence oğlum ne oluyor?
Çok dengeli bir kapışma.
Of.
Oo!
Oğlum sinirlendi.
<laughs>
Oğlum ne yapıyor? Nasıl yapıyor o
<laughs>
Boromir.
kılıcı öyle?
Öyle vuruyor.
Boromir.
Hadi lan.
Boromir.
Oo.
Yıktı yere Eomer.
Aha bitti. Her şey bitti.
Evet. Çok güzel bir kapışmaydı. Eomer toparlayarak geri dönüyor.
Gondor'un
Gitti.
Evet.
Eomer Lenk oldu bu.
Varamir gitti.
Eomer Lenk oldu.
Theoden
Ayağı gitti, kolu bacağı gitti.
son gelen haberlere göre Theoden Edoras'tan çıkmış, tebrik için geliyor.
Faramir ve Denethor da babası ve kardeşi yas tutmak için, cenazeyi almak için yola koyuldular. Bir yandan da Eowyn Aragorn'u kışkırtıp gel beni kaçır diyor ama Aragorn artık aramıza kan girdi diyor. Ah Eowyn, ah.
Aragorn'le Messenger'dan mesajlaşıyorlar.
<laughs> Artık Skype çıktı, görüntülüye geçin be.
İftardan sonra
Ne günlerdi ya.
Yeter mesajlar ya.
Kamera bozuluyordu. Komşular çağırıyordu. Şu kamerayı yap evladım.
çekmiyor.
Ah Aslı teyze ah.
Ay maşallah şu asalete bak.
Evet dostlar.
Çok güzel bir video oldu.
İki Hero'nun güzel bir kapışmasıydı.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi hero'ları kapıştırmak istediğimizi, hangi ırkları kapıştırmak istediğimizi de belirtebilirsiniz.
Ya da istediğiniz bir video olursa falan yazabilirsiniz. İlgileniriz. İlgimizi çekeceğinden eminim yani.
Hoşça kalın Orta Dünya'nın hür halkları. Hür yaşayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Esen kalın.